Arkadaşlar, yepyeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. E, bugün Among Us oynuyoruz. Among Us Hide and Seek. Hide and Seek. Hide and Seek'i hiç oynamıyorlar abi. Yedi.
Bak örnek vereyim. Bak Xbox şey almış.
Çok kötü Xbox.
Xbox onu almış, tamam mı? Ee, kendi şeyiyle hani ben abi diyor, istersen diyor, almak istersen alabilirsin diyor. Anladın mı? Yani alış.
Nasıl? Xbox mı vereceksin?
Yo, Xbox alacağım.
Alacaksın.
Koleksiyon için alacağım.
Üf. Paranla bir şey al. Ay.
Paramla alacağım zaten.
Ya evi doldurdun ya. İki tane kasa var, nereye koyacağını bilmiyorsun. Ha, iki impostor var.
Ben bulurum.
Engineer. Huhu beleş. E, admin de. Sen ben le geçiyorum. Bu arada bu İngilizce oyunu ya.
Hı.
Türkçe küfür edebiliyorsun. Bak bak.
Çok marifetli he küfür etmekte. Değil mi? Çok marifetli.
Evet, aşırı iyi bir şey.
Ya git ya.
Ya sen git ya. Seni çekmemiş gibi boş boş konuşuyorum. Herkes koy uh, skip it. Herkes. Skip. No no tie skip it. Ne tayı ya? Tay. Admin'de görevim var. Kart görevi.
E, Among Us'u çek videoyu.
Hı hı.
Sonra Bus Simulator'da online sefer yapacağız Pakistan.
Tamam, kimse gelmesin ha.
Ben gelebilirim.
Tamam.
He? Ne? Among Us videosu çekiyor ama kendini göstermiyor. Gelmeyin.
Bak. Ya şu kapıyı kapatın. Kapatın. Oh, tamam. Lololololo Pen'e oy verdik. Sole pollen. Sole pollen. Saat kaç? on bir. Okulda bana göre okulda hayat aşırı hızlı geçiyor. Oğlum okula gitmedim. Ha ben oy verdim mi? Batman oy ver. Batman. Deadpool şey diyor. Sen kimsin böyle? Batman şüpheli. Sen nesin böyle diyor. Batman diyor sana. Deadpool'un geri zekalı. Sorry don't vote red. Ya Red'e mi oy vermiş? Red kim? Tamam. Al değil, al değil, al değil. Delirti. A. Burada ölmüş. Elektrikal görevi. Benim benzin doldurma görevim yok. Şunu yap.
Kapıyı kapat. Ya ne alaka? altı dakikadır çekiyorum.
Sordum sadece bitti mi diye ya, sakin ol.
Atacağım. dört bin sekiz yüz elli liraya bir şey mi aldın?
Hı?
dört bin sekiz yüz elli liraya ne aldın?
Boş ver. Benim benim şeyim bu. Pi.
Çarçur ediyorsun. Ayıp.
Bunlar lazım oluyor bana.
Hadi imposter. Unimposter. Yeah. Benim imposter. La lay. Oh ne güzel. Elektrik görevi. En tırsılan görevdir. Ve en sinir bozucu. Tamam, ışıklar geldi, güzel. Biraz geldi daha doğrusu. Şimdi e, kafeteryadaki zaten benden şüphelenmeleri imkansız. Kim boşuna kafeteryada oraya gider ki? Engine. Ah ne güzel. Upper engine, upper engine. Ha, burası. Tamam, lütfen görevimi yapabilir miyim dostum? Tamam, yaptım kardeşim. Ee, şimdi burası değil. Aa, ventler kesilmiş. Ventleri niye kestiniz lan? Ya ben bir daha mı burayı yap? Ha, iki tane var. Osurmadım bu Ağızla yapıyorum. Imposter. Bu Xbox çalışırsa çok iyi olmaz mı? E çalışıyor zaten.
Çalışıyor.
Kaç liraya alıyorsun?
üçe.
üç bin.
Hı hı. Bak görüntü gelecek birazdan.
Üf, oğlum üç bin çok az.
Bak.
üç bin çok az.
Ü- ü- üç yüz altmış ama bu. Xbox üç yüz altmış.
Minecraft da oynatıyor.
Aynen.
Ne? O nasıl bir Minecraft lan?
E, Eski versiyon Minecraft'ın hani sürümleri var ya.
Bu
Seninki şey Minecraft bak.
en son sürümü benimki.
Ha? İşte en son sürüm olduğu için bu belki üç yüz altmışın sürümü şeydir.
Benim. Yo, sürümü yükleyebiliyorsun.
Güncelleme yapabiliyorsun.
İşte niye yapmadın?
Daha almadım.
Batman seç. Batman seç lan. Nice to meet you. Okay. Batman, Batman. Hadi artık yap. Bizi kırk yedi saniye bekletecek misin? Fındık parası. Fındık parası mı? Evet, T L. Hadi be Batman. Bizi yirmi dört saniye, üç saniye bekleteceğim. Hadi be. Shut. Shut the f- Shut the fuck. Yapamadım. Batman'e oy veren yok. Nasıl? Yes! Tamam, play again, play again. G G, G G, G G, G G, G G. G G. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Tam G G yazacağım. Büyük harfler. G G, G G, G G. G G derken bilmem. Sallopen, Sallopen de gelmiş. Ben şu an imposter olsam böyle şaş şaşırırım oğlum.
Madrid. Hadi bak lütfen plus H. Plus H. Plus imposter. Aa, bari engineer ver. Engineer. En şey sesi de çıkıyor ha. Ya oğlum ventler hiçbir işe yaramıyor ki. Admin. Admin.
Ama ne sıkıcıymış ya.
Üf, oynamadım bile ya.
Oğlum görüyorum.
Kesin sıkıcı.
Ben izlerken bile sıkıldım oğlum. Ah.
Evet, zeka oyunu senin gibi zekasızlara değil.
Ne diyorsun lan sen?
Tamam.
Dayın
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Hepinize bay bay diyorum. E, Proli, ay Proli diyorum. Alişko Balişko ve e, Sonra Baba Oyunda kanalına abone olmayı unutmayınız. Hepinize bay bay diyorum.
seni döveceğim. Videoyu bitir.
Beni dövecekmiş. E, yorumları dövmesin yazın.